Free Teknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda T P-Link E X yirmi V modemin kablosuz şifre ayarları nasıl yapılandırılır birlikte incelemeye çalışalım. Kablosuz şifrenizi yapmak için arkadaşlar modemin arayüzüne ulaşmanız gerekiyor. Modemin arayüzüne iki şekilde ulaşabilirsiniz. Bir, kablosuz ağları tarattırdığınızda modeminize bağlantı yaparak modemin arayüzüne ulaşabilirsiniz. Ya da modeme Ethernet bağlantısı yardımıyla modemin Ethernet portuyla bilgisayarınızın Ethernet portunu bağlantı yaparak modemin arayüzüne ulaşabilirsiniz. Kablosuz ağınızı ve şifresini değiştirecekseniz eğer Ethernet bağlantısıyla ulaşmanızı öneriyorum. Çünkü kablosuz bağlantı yaparken modemin arayüzündeki kablosuz ağı ve şifresini değiştirirseniz bağlantınız kesilecek ve ayarlarınızda değişiklik kaydolmayabilir. Bu nedenle varsa evinizde Ethernet portunuz, Ethernet kablonuz ve bilgisayarınız Ethernet port üzerinden bağlanmanızı öneriyoruz arkadaşlar. Bu işlemleri yaptıktan sonra, bağlantı işlemleri gerçekleştirdikten sonra web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basın arkadaşlar. Web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basıyoruz. Karşımıza kullanıcı adı ve şifre soran bir ekran gelecek. Kullanıcı adımız küçük harflerle admin arkadaşlar. Şifremiz yine küçük harflerle admin olacak. Oturum aç butonuna basıyoruz. Karşımıza yeni şifre ve şifre doğrulama ekranı geliyor. İsterseniz bu ekranda şifrenizi değiştirebilirsiniz, modem arayüz şifresini. İsterseniz de değiştirmeden geçebiliyorsunuz. Daha sonra modemimizin arayüz ekranı gelecektir. Bu ekranda ekranın sol bölümünde kablosuz ayarları bölümü var arkadaşlar. Bu araya basıyoruz. Kablosuz ayarlarından temel ayarlara geliyoruz. Daha sonra kablosuz temel ayarlar bölümünde iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz olmak üzere iki ayrı ayar ekranı var arkadaşlar. Cihazınız hem iki nokta dört gigahertz'de hem de beş gigahertz'de kullanım yapılabiliyor. Eğer evinizde kullanmış olduğunuz cihazlarda beş gigahertz özelliği yoksa isterseniz buradan beş gigahertz'i devre dışı bırakabilirsiniz. Modem üzerinde bulunan ışıklardan da bunu görebilirsiniz. Devre dışı olduğunu, etkin olduğunu görebiliyorsunuz. İsterseniz varsa da ikisini de aktif hale getirebiliyorsunuz. Ya da ikisinde de aynı anda iki nokta dört gigahertz'den hem de beş gigahertz'den bağlantı sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi iki nokta dört gigahertz için kablosuz ağ adımız burada normalde standart olarak geliyor. İsterseniz buraya kendinizin belirlediği bir isim yazabilirsiniz. Şifrenizi yine en az sekiz haneli içerisinde bir büyük bir küçük ve rakamlardan oluşacak şekilde bir şifre oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında mod kısmından herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Kanal modu önemli. Kanal modunda isterseniz otomatik bırakabilirsiniz. Cihazınız hangi kanala bağlanacağını kendisi karar verebilir. İsterseniz de siz buradan seçeceğiniz kanallarla kablosuz ağınızın kalitesini ya da bulunduğunuz ortamdaki kanalın mesafesini arttırabiliyorsunuz. Çünkü her kanalın farklı bir frekansı var. Bu frekanslara göre de mesafe artıyor ya da kalite artabiliyor arkadaşlar. Bununla ilgili daha önceki videolarımızda ya da yazılarımızda, web sitemizde paylaştık. Kanal modları ile ilgili detayları paylaştık. İsterseniz aşağıdaki linklerden bu kanal modunu neye göre seçmeniz gerekiyor öğrenebilirsiniz. Ben şimdilik otomatik olarak bırakıyorum arkadaşlar. Kanal genişliği burada herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Buradan kaydet butonuna bastığınız zaman Modeminize yapmış olduğunuz ayarların kaydolduğunu göreceksiniz. Hemen alt bölümde kaydetin yanında ayarların kaydedildiğini gördük. Bu şekilde iki nokta dört gigahertz için ayarları yapılandırabilirsiniz. İsterseniz de beş gigahertz için de bu işlemi yapabiliyorsunuz. İsterseniz aynı ismi koyabilirsiniz ama sonuna beş gigahertz ya da iki nokta dört gigahertz koymanızı öneriyorum. Çünkü hangi ağa bağlandığınızı görmeniz önemli. Bazı telefonlar beş gigahertz'i görmezken bazıları görebiliyor. Evimizde kullanmış olduğumuz kablosuz cihazların çoğu iki nokta dört gigahertz üzerinden bağlantı yapabiliyor. Bu nedenle hangi ağa bağlandığınız önemli. Burada yine aynı şekilde beş gigahertz için etkin ya da devre dışı bırakabilir. Kablosuz ağ adınızı ve şifrenizi değiştirebilirsiniz. Yine burada da kanal modları var. otuz altı ile altmış dört arasında kanal modumuz var. Aynı şekilde iki nokta dörtteki gibi istediğiniz bir kanalı seçerek o kanaldan bağlantı yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otomatik olmasına rağmen şu an o elli ikinci kanaldan bağlanmış. Yine burada da seksen megahertz üzerinden bağlanmış. iki nokta dörde bakalım. Bakın burada da otomatik olmasına rağmen dokuzuncu kanaldan bağlanmış. Kanal genişliği kırk megahertz olarak gözüküyor. Bu tamamen modemin kendi kararına göre değişiyor. Ortamdaki duruma, ortamdaki bağlantı durumuna göre kendisi ayarlayabiliyor otomatik olarak. Ama isterseniz de dediğim gibi siz kendiniz bir kanal modu seçebilirsiniz. Modemin kablosuz ayarları bu şekilde. Bir de modem isterseniz misafir ağı nasıl oluşturur bunu görelim. Gördüğünüz gibi misafir ağlarımız pasif olarak geliyor. bir, iki ve üç şekilde. E, İsterseniz bunları tek tek etkin hale getirebiliyorsunuz. Yani evinizde kullanmış olduğunuz bu şifreyi, ana modemde kullanmış olduğunuz Wi-Fi şifresini gelen misafirlerinize ya da iş yerinizdeki kişilere vermek istemeyebilirsiniz. Bunun için misafirler için özel bir ağ oluşturup ve bu şifreyi de sürekli olarak değiştirebilirsiniz. Örneğin kablosuz ağda misafir birinci bölümde etkin seçeneğini işaretlediğim zaman gördüğünüz gibi aktif hale geliyor. Buranın şifresini örneğin deneme iki yaptım. Misafirleriniz geldiği zaman, kaydettiğiniz zaman bulunduğunuz ortamda kablosuz ağları arttırdığımda hem Free Teknoloji ağını görecek hem de misafir ağını görmüş olacak. Onlar bizim kendi ağımıza bağlanmamış olacak. Biz şifremizi kendimiz güçlü seçtiğimiz için başkalarının girmesini engelleyebiliyoruz. Ama misafirlerimize vermiş olduğumuz şifreyi farklı bir şifre seçerek bu şifrenin sürekli olarak değişimini sağlayabiliriz arkadaşlar. Belli periyotlarda ana şifremizin haricinde misafir şifresini değiştirebiliriz ya da misafir ağını pasif hale getirebiliriz bu şekilde. Buradan zamanlayıcı koyabiliriz. Bu ağın ne kadar etkin hale geldiğini, işte kaç saat etkin olabileceğini buradan zamanlayıcı, zamanlayıcı koyabiliyoruz gibi seçenekleri yapabilirsiniz misafirleriniz için arkadaşlar. Evet, T P-Link A X bin sekiz yüz modemin, yani model olarak E X yirmi V modemin kablosuz ağ adı ve şifre değişiklikleri bu şekilde arkadaşlar. Siz de cihazlarınızda kablosuz ağ adını, yani modemin arkasında yazan fabrikasyon olarak gönderilen kablosuz ağ adı ve şifresini kullanmak istemiyorsanız bu şekilde işlemler yaparak cihazınıza kendiniz bir ağ oluşturup aynı şifreyi kullanabilirsiniz. Evet, aklınıza takılan sorular olursa aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakırsanız elimizden geldiğince cevaplamaya çalışabiliriz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dileriz.